Her yeni güne başlarken şu güçlü soruyla başlamak neye benzerdi? Yeryüzü bugün sana hangi katkı olabilirim? Ve bu katkı aynı zamanda benim geleceğim olsun. Aynı zamanda sürdürülebilir bir yaşamın kolaylığı, neşesi ve ihtişam alanı olsun. Hadi bunu bana göster evren. Bu güçlü prosesin sonrasında 15. videomuz tarihsel karmik döngüyü temizlemek. Hadi bakalım hepimiz bugünü bugün olarak yaşamaktan bizi alıkoyan 29 Temmuz'un tarihsel karmik döngüsünde beni ve her birinizi bu realiteye uyumlayan ve bu realitede direnç yarattığımız kaç tane kilidimiz, anahtarımız, kaç tane varsayımsal realitemiz, kaç tane ihtiyaç duyduğumuz tepkisel realiteye sahibiz. Bizi, her birimizi bugünü bugün olarak yaşamak ve yaratmaktan alıkoyuyor. Bununla bağlantılı açığa çıkan her ne varsa şimdi hepsini gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Ben ve bedenim hangi enerji, alan, bilinç, seçim, sihir, mucize, gizemler ve olasılıklar olabilirim? Bugünün sonsuz olasılıklar alanından hediyelerini alıp kabul edebilmem için. Hadi evren, benim ve bu videoyu seyreden her canın moleküler titreşim alanında, bedeninde ve alanlarımızda beni ve seni bu realitenin kurban bilincine, kurtarıcı bilincine kilitleyen tüm telafi edici sürüklenmeleri şimdi ve şu anda yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Katkı olsun canlar. Hadi evren, olduğum katkının nakitini bana gönder. Parasını bana gönder. Paramı alabilir miyim lütfen? Paramı alabilir miyim lütfen? Herkese müthiş bir gün diliyorum.